dört rakamı Roma harfiyle İmparator kartı. İmparator kartına baktığımızda ilk dikkatimizi çeken şeyler nedir? Koç başlıkları, değil mi? Hani oturduğu e, koltuğun koç başlıkları. Bu da ben yaparım, ben bilirim, organize olmayı, organize etmeyi seven bir karakter aslında e, bu bakımdan da. Anahtar kelimesi ne? İmparator kartının farkında olmak. Yani zaten farkındaysan bir şeyleri sezebiliyorsan ve görebiliyorsan imparatorsundur. E, düz açılırsa kart, e, işte ben patron, lider ve ön ayak olanım demektir aslında. Özgünüm. Bunun yanı sıra bu aynı zamanda bir baba figürüdür. Babadır, işte düzendir, güçtür. Aslında sert bir tepkidir. Ancak içten içe de e, duygusallıktır. Yani aslında e, hareket, e, işte denge, kararlılık ve gücü temsil eder. Yani bu kartın çekilmesi sizin aslında birçok konuda bilgi sahibi olduğunuzu, bildiğinizi, gördüğünüzü ve gördüğünüz konuları öğrenme noktasında atacak e, olduğunuz adımları da gösterir. Yani İmparator kartının e, düz çıkması tam anlamıyla bir erdemlik, farkında olmak, yönetmek, yönlendirmek ve başarmak anlamına e, geliyor. Tabii ki ters açılırsa da düz açılırken söylediğimiz şeylerin tam tersi ne istediğini bilmemek, kim olduğunu keşfedememek, otoriteyle alakalı yaşanan sıkıntıları temsil eder. Hani o zaman diyor ki kişi aslında kim olduğumun farkında değilim. Otorite eksikliği var, yani toyluk, deneyimsizlik ve kararsızlık. Diyelim ki on altı on yedi yaşlarında ergenlik çağında biri bu kartı ters açtı. Ona diyebiliriz ki sen bir karar almak üzeresin. Buna da daha tam anlamıyla hazır değilsin. Önce kendi içindeki o eksiklikleri keşfetmen ve bu keşfedeceğin eksiklikler birlikte alınacak olan kararlar ile tekrardan yola çıkman gerekir diyebiliriz. Yani tarot aslında bir okuma sanatı. Yani okuma ise zaten bir hikaye. Dolayısıyla buradaki söylenen bütün anahtar kelimeler yazıldığında çok güzel onlar hikayeleştirilerek aktarılabilir. Yani İmparator kartı aslında yönetici, hükmeden, liderliğin simgesi ve Koç burcuna bağlı.
Zaten Koç burcunun da burada gördüğümüz gibi şeyleri var, sembolleri var. Takım lideri. Koç burcunun korkusuz, kendinden emin, cesur, kararlı kişiliğini temsil ediyor. O hem bir usta hem de komutan, ileri görüşlü, mükemmel bir araştırmacı ve en önemlisi tabii ki kaostan düzeni yaratıyor. Hatta numerolojide üstad rakam vardır, yirmi iki. Ayın yirmi ikisinde doğanlar, ayın dördünde doğanlar ama özellikle yirmi ikisinde doğanlar ya da işte gün, ay, yılın birleşiminden yirmi iki verenler. Yani yirmi iki rakamıyla da beraber bunu böyle inceleyebiliriz. İmparator kartı liderliği ve yeni başlangıçları simgeler. Maceracı, öncü ve belirleyicidir. Rol, rol oynayan bir kişilik. İşte tok sözlü, dürüst. Zaten Koç burcu başı temsil ediyordu. Gerçekten de imparator kalbiyle değil de kafasıyla yönetir. O yüzden kalp sıkıntıları da olabilir. İnatçı, dik kafalı, dediğim dedik, güçlü, neden sonuç ilişkisine göre karar veriyor. Fikrini değiştirmek hiç kolay değil. Keskin ve bencil olabilir. Parolası da nedir? Kurallardır. Gerçekleri çekinmeden olduğu gibi ifade edebilir. Ve imparator kartı üstündeki renkten de görüyoruz zaten. Ateş elementine karşılık geliyor ee, burada. Şimdi e, Aziz kartına geldi sıra. E, bu da e, beş rakamıyla ilgili. Ben özellikle İngilizcelerini de koydum. Böyle araştırmasını falan e, yaparsanız eğer. Şimdi Aziz kartında da anahtar kelime nedir? İnanırım. Çünkü kartımıza bakacak olursak e, aslında buradan da otoriteyi sevmediğini, hani şurada kart daha iyi e, gözüküyor zaten. <clears throat> Otoriteyi sevmediğini, kendi kurallarını ve kendi tabularını yazmak istediğini göreceksiniz karta baktığınızda. Çünkü önünde saygıyla eğilen iki tane dinleyici veya katibi ya da hizmetkarı var. Bunun yanı sıra kişi elini kaldırmış, ben karar vereceğim, beni dinleyin diyor. Yani elinde bir değneği var ancak bu tarot destesindeki değneklerden farklı. Yani bu kişinin bir bilgeliği var. Bu aziz kartımızda tam anlamıyla aslında bunu gösterir. Hatta böyle pederler vardır ya, peder olarak da bunu onun yerine koyabilirsiniz. Bilgisi vardır ancak bir nebze olsa da kızgındır. İşte bu aziz o pederle aslında aynıdır bu bakımdan.
Dolayısıyla e, düz açılırsa sezgilerime ve kendime e, güvenirim diyor. Duygularıma inanırım. Ben düşüncelerimin ne olduğunu bilirim. Ben deneyim sahibi bir insanım. Ben hislerimde yanılmam anlamındadır aslında düz açıldığında. Yani otorite ya da başkaları tarafından kontrol edilmeye kızdığını gösterir. O yüzden de e, meditasyon yapma ihtiyacı var. Ruhani rehberliğe olan ihtiyacı da gösterir. Biraz dinlenmesi gerektiğini ve her şeye kızmaması gerektiğini de gösterir. Hani bunları not alırsınız. Bunlar da e, çıktığı zaman söylenecek şeylerdir. Meditasyon yapma ihtiyacı, ruhani rehberliğe olan ihtiyaç, biraz dinlenmesi gerektiği ve her şeye kızmaması gerektiği. E, bununla ilgili. Ters açıldığında da söylediklerimizin tam tersi, hani sezgilerime güvenmem, işte hoşgörülü olmak, zevk peşinde koşmak veya materyalist olmak. Yani ne istediğini e, bilememek, kendine karşı olan güven eksikliği e, gözler önüne seren e, anlamındadır zaten. O yüzden de anahtar kelime burada kocaman harflerle ben inanırım demektir.